Ben görmüyorum, Şadiye karşısındaymış. Böğürüp böğürüp duruyor. Kız Şadiye. Kız Şadiye de gayet rahat. Bak Allah. Şadiye kalk oradan. <laughs> Ay kaçacak şimdi. <laughs> İyi ölürüm sana. E koltuğu sen istiyordun, aldık buraya, ne yapalım. Bak. Bak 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 bak. Şadiye'ye deminden beri böğürüyor. Şadiye kalk sen de oradan. Bak ya bak bak, kaçacak kaçacak. Şadiye sen niye gittin onun karşısına? Ne? Kal orada, ne yapayım, bir şey yapmaz sana Şadiye. Ay iki dakika böğür, konuşturmadı bile telefonla, böğür böğür böğür. Ay meğersem Şadiye oradaymış. E ne yapayım, sen istiyorsun koltuğu.